Programımızın artık sonuna geldik. Kapanış Kur'an-ı Kerim'ini okuyacağız. Şöyle dağılma olmadan kız öğrencilerimizden Sümeyye Solmaz sahneye gelsin. Elif Kızıl ve Ruken Yıldız. Hepsini, üçünü sahneye davet ediyorum. Kur'an-ı Kerim'i, kapanış Kur'an-ı Kerim'ini dinledikten sonra mealini Türkçe ve Almanca olarak da dinleyeceğiz inşallah. Evet. Birer, iki tane daha sandalye alabilir miyiz oradan?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî anqada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fansab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azimul Fatiha.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir, bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen başka işe başla. Boş kaldın mı hemen başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel. Amin.
Im Namen Allahs des Erbarmers des Barmherzigen haben wir dir nicht deine Brust geweitet und deine Last von dir genommen, die so schwer auf deinem Rücken lastete? Und haben wir dir nicht dein Ansehen erhöht? Doch wahrlich, mit jeder Schwierigkeit kommt auch Erleichterung. Doch wahrlich, mit jeder Schwierigkeit kommt auch Erleichterung. Und wenn du mit etwas fertig bist, dann bemühe dich weiter und widme dich ganz deinem Herrn.
Sadakallahu.
Evet, teşekkür ediyoruz. Allahu Teala kendilerinden razı olsun. Gördünüz, sadece metnini, orijinal metnini değil, Almancasını ve Türkçesini de ezberlemiş kızlarımız. Evet saygıdeğer misafirler, velilerimiz, artık kurs bitti. Burası birazdan bomboş olacak. Kursun içine girdiğimiz zaman keşke burada olsanız da görebilseniz, hocalarımızın gözleri dolacak. Her şey manasını kaybetmiş gibi olacak. Evet, böylelikle güzel bir yaz tatili değerlendirme kursunu da bitirmiş oluyoruz. Allahu Teala gününüzü hayırlı ve mübarek eylesin. Hocamın söylediklerini de kulaklarınızdan çıkarmayın lütfen. Burada öğrenilenler evde uygulanmaya devam edilmeli. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.